Aa, taş benim mi? Hocam burada Pedri'yi gördü. Pedri. Pedri açtı orta. Haydi bakalım. Ghezzal hasmımdır arkadaşlar. Türkiye'de en çok sevdiğim oyunculardan biri olan Ghezzal'la az önce tüm dostluk bağımızı kaybettik. Bastoni De Bruyne'i gördü abi. Bernardo Silva. Muhammed Salah'ı gördü. Vini. Mbappe'yi gördü. Mbappe. Muhammed. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yine yedek hesaptayız ve artık bütün oyuncularımızı fullledik. Full artı full bir takım oldu. Bir sunroof eksik ve arkadaşlar o kadroyla full haliyle artık meydan okuyabiliriz. üç dört videoda kurduğumuz bir kadro. üç dört videoda güzel bir seri oldu aslında. Bundan önceki üç videoyu izleyebilirsiniz. Aşama aşama gittik ve en sonunda takımımız tam olarak şu halini aldı. Manyak bir kadro oluşturduk. Aşağıda kimse bakmıyor. Bu gayet güzel. Pedri tam yukarı bakıyormuş. Foden da çapraz yukarı bakıyor. Bugün Bernardo Silva yerine Foden'a şans vermek istiyorum. Pedri duruma göre ikinci yarı oynatırız abi. Casemiro'ya şans vermek istiyorum burada. Cancelo'yu da burada oynatmak istiyorum. Ve kadromuz tam anlamıyla böyle çok tatlı oldu. Hiç para yatırmadan kurduk bu kadroyu. El emeği göz nuru bir kadro. Rakip de eski Gr neydi o? Gasperini dizilişiyle gelmiş üç iki üç iki. Gayet iyi. Griezmann, Weghorst ve Neymar. Dele Alli ve Ghezzal'ı da görmedim değil. Bir Beşiktaş fanı bir Galatasaraylı'yla maç yaparsa ne olur? Bakalım. Kankam bundan önce videoyu beğen. Kanala abone ol, bildirimleri aç. iki yüz elli beş bin abone olduk tekrardan. Yeni oyun çıktığına düşmüştük. Çok teşekkür ederim. Yanımda olduğunuz için iyi ki varsınız. Nice iki yüz elli beş biş aynen kardeşim. iki yüz elli beş, iki yüz elli altı, iki yüz altmışa doğru abone sayılarına inşallah diyoruz. Ve hocam Galatasaray Beşiktaş derbisi. Gün intikam günü mü acaba? Foden burada De Bruyne bıraktı. Ayrıyeten arkadaşlar klima sıcak modda açık. Tablet şu an nasıl yanıyor? Casemiro hocam Rabiot'u gördü. Rabiot burada Bastoni. Takımımızın medar iftarlarından. Alexander Arnold bıraktı hocam Foden'a. Foden'dan Muhammed Salah'a. Muhammed Salah'tan Mbappe'ye. Mbappe gördü Vini'yi. Vini bıraktı De Bruyne'ye. De Bruyne Foden'ı gördü. Foden. Ah be. Evet hocam devam ediyoruz. Bastoni. Arnold. Şöyle gördük Casemiro'yu. Casemiro'dan Muhammed Salah'a. Muhammed Salah Mbappe'ye.
Abi Bastoni be. Gerçekten Bastoni hastasıyım. Çok güzel Cancelo, Foden, Vinicius. Mbappe'yi gördü. Mbappe, De Bruyne. İndi Vinicius'e doğru. Vinicius pası bırakmak istedi. Rakip çok kalabalık defans yapıyor. Rudy, Neymar var önünde. Burada yine ay Bastoni'ye nazar değdi. Abi Bastoni Arnold alır. Arnold alır. Delali'den önce Casemiro. Rudy'yi gördü abi. Ghezzal. Peki. Peki Ghezzal. Peki. Unutmam. Bunu unutmam. Tarih bunu unutmaz Ghezzal'cığım. Haberin olsun. Haydi bakalım. Ghezzal hasmımdır arkadaşlar. Türkiye'de en çok sevdiğim oyunculardan biri olan Ghezzal'la az önce tüm dostluk bağımızı kaybettik. Hak ettin. Hak ettin abi. Hak ettin. Bir dakika geçmedi bak. Farkında mısın? Ghezzal hasmımsın. Şimdi abi devam edelim. Casemiro geri çekildi. Hemen Rudy bıraktı Cancelo'ya. Cancelo De Bruyne'yi gördü. De Bruyne hocam Vini'yi gördü. Vini. Şurada De Bruyne'yi gördü. De Bruyne burada Vinicius'a doğru. Vinicius ileri oynadı. Cancelo burada Vinicius'u kaçırdık. Vinicius topu geri çekmesini bekledim ama ne Cancelo düzgün pas atabildi ne Vinicius koşabildi. Hocam Rudy bıraktı Casemiro'ya. De Bruyne Foden'ı gördü. Phil Foden. Phil Foden Astrak'la dışarıda. Genç yetenek, yürüyen cinsellik. Niye böyle dedim? Çünkü arkadaşlar ben bu adam gerçekten yüzüne bakınca Foden'ın ya bu ergenler gibi geliyor böyle. Abazan ergenler gibi hissediyorum Foden'ı görünce. Hocam De Bruyne Mbappe'ye doğru. Vinicius. Oo. Baba Bastoni'ye müthiş dedik. Adama nazar ettik bu arada. Tagliafico hocam. Burada Bastoni'ye. Lan ne bu Beşiktaşlardan çektim. Çıkın hayatımdan. Bir Delali bir Ghezzal. Ayıp sizin yaptığınız kanka. Hocam Manuel Neuer devam ediyoruz şimdi. Kylian Mbappe indirdi. İndiremedi burada Manuel bir. Manuel iki. Hocam Foden De Bruyne'yi gördü. De Bruyne burada Vini'yi gördü. Vinicius gitmek istedi. Koulibaly burada. Cancelo. Rudy niye almadın? Hayır. Abi. Rudy bıraktı hocam Vinicius'a. Vinicius De Bruyne'i gördü. De Bruyne. Mbappe'yi gördü. Mbappe'den De Bruyne. Burada tekrar Mbappe'ye doğru. Oha Koli.
Şimdi Rudy, Casemiro olmadı. Bastoni. Bastoni yapma. Son saniye. Son saniyene tüküreyim. Bu sefer de Weghorst attı. Abi son saniyene tüküreyim kanka. Allah aşkına Rudy, Bastoni ne yapıyorsunuz? Lan Neuer, ben de aynı şeyleri istedim kanka. Çok gerildim. Gerçekten çok gerildim. Ge- Cümle kuramadım ama gerildim işte. Şu hale bak ya. Şu hale bak. Hocam Mbappe bıraktı De Bruyne'ye. Ve ilk yarı iki bir Beşiktaş üstünlüğüne bitti. Olmaz. Bu maç bizim abi. Bu maç bizim. Her şeyde üstünüz. Abi adamın sadece sekiz başarılı pası var. sekiz pasta nasıl iki gol attın lan? Olaya bak. sekiz pasta iki gol. Zaten attığı iki gollere hiç pas yoktu. Hayatımda ilk defa sekiz başarılı pas yapanı gördüm. Tek haneli yapanı gördüm. Bu kadar az başarı oranı olup da beni iki bir yeniyor. Bu da yetenek kardeşim. Yani atamayana atarlar, saplayamayana saplarlar. Yani itiz Beşiktaş adam olacaksınız. Haydi hocam Bastoni, Casemiro, De Bruyne. Bıraktı Vini'ye. Vini, Mbappe. Bu iki çocuk anlaşamıyor bir türlü. Hocam Rudy bıraktı Mbappe'ye. De Bruyne bıraktı Foden'a. Foden'dan Mbappe'ye. Mbappe indi Vinicius'a. Vinicius. Foden içeride. Foden boş kaldı. Foden boş pozisyonu atamadı. Yürüyen cinsellik bizi üzdü hocam. Allah'ım ya Rabbim ya. Üzdün. Haydi bakalım haydi. Tam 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 yok bir şey yok bir şey yok, bir şey yok. Mendy. Cancelo inmek istedi olmadı. Oyuncu değişikliğine gidebilirim birazdan. Foden aldı. Delali'ye bıraktı. Foden gerçekten beni üzüyorsun ha. Oy. Oy. Tamam. Tam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tam biz de Bastoni indir abi. Foden al. Al al al. Tamam. Muhammed Salah Foden'ı gördü. Abi Foden. Hayatımızı kararttın ya. Vallahi. Bastoni aldı çok güzel abi. Mbappe Bastoni'yi gördü. Burada Muhammed Salah gördük. Muhammed Salah. üçe iki gidiyoruz Muhammed Salah. Muhammed Salah. Aşağı Mbappe'ye doğru. Mbappe dünyanın en kötü kafası. Hocam oyuncu eşliğine gitmemiz şart. Mahrez aldık bu bir. Tamam mı? Haaland'ı aldık bu iki. Üçüncüsü Bernardo Silva'yı yürüyen cinselliği yerine aldık. Buraya da bunu aldık. Sol açığa biz kimi al? Sol açık transferi yapmadık mı biz? Yedek sol açık. Yedek sol açık transferi yapmadık mı biz? Neyse Vini oynasın. Gel. Yedek sol açık transferi yapmamışız baba. Ana yeni fark et. Hocam skor iki bir. Bariz üstüne oynuyoruz. Çok doğru oynuyoruz ama bir türlü skorda üstünlük kuramadık. Hocam Bernardo Silva şöyle gördü Mahrez'i. Mahrez gördü Haaland'ı. Haaland'dan Bernardo Silva'ya gördü Mahrez'i. Mahrez açtı ortayı. Pedri vurmak istedi. Pedri'den önce Koulibaly. Kısa köşe vuruşu demek istiyorum ya. İptal iptal Koulibaly'yi getirdi. Herif Koulibaly'yi getirdi abi. Olmaz. Şimdi Arnold güzel orta gol getirir. Haaland da içeride. Haaland ayağın tozuyla Kafana tüküreyim. Keşke sol ayaklı biriyle açsaydım orta. Mahrez'le açsaydım güzel olurdu. Ya da Bernardo Silva da güzel olurdu. Hocam Bastoni kötü pas. Pedri pas atmasaydım eğer kaybedecekti. Attım gene kaybetti. Keşke atmama tercih etseydim lan. Aa, taç benim mi? Hocam burada Pedri'yi gördü. Pedri. Pedri açtı ortayı. Haaland vurdu. Mükemmel bir gol. Hızlı taç. Zaten bu hafta Galatasaray Beşiktaş maçında Tayfur top toplayıcıya kızmıştı. Topu niye atmıyorsun diye. Hatta Nihat Kahveci beş saniyede gol mü atacaksın demişti. O da Instagram'dan beş saniye önemli deyip burada. Aha güzel gol. Tottenham Tottenham'dı değil mi lan? Hangi maç? Bir maçı paylaştı. Tottenham maçı mıydı? Yok lan, Mourinho, Mourinho. Ha, Mourinho'nun takımıydı. Oha, Mourinho hangi takım? Aa, unuttum şu an. Neyse şu golü atalım. <gasps> Hocam Pedri. Pedri gördü Cancelo'yu, tekrar Pedri'ye. Pedri açtı ortayı. Haaland geldi, üçü attı. Haaland, Haaland, Haaland. Hatta Mourinho çocuğu yemeğe çıkarmıştı. Öyle biliyorsunuz işte hepiniz. Unuttum.
Is number nine, Erling Haaland.
Arkadaşlar siz gol tekrarını izlerken ben oturdum baktım.
Erling Haaland.
Hem Mourinho'ymuş hem Tottenham'mış. Bu arada rakip de kaçtı. Yani ben unutmamışım. E, doğru şey yapmış, bilmişim. Oğlum bak, Ghezzal'la Weghorst'ta goller attın, şov yaptın, gol sevinci izlettin, sesimi çıkarmadın. Ben sana gol sevinci izletmedim. Sonrasında comeback yaptık. Ne oldu? Kaçtın. Bana böyle sana erkeklik yapmayacaksın. Adamı kaçırırlar kardeşim. Akıllı olacaksın. Anladın mı? Öyle kaçarsın. Evet hocam, rakibin bağlantısı kopmuş. O zaman ne yapıyoruz? Hemen yeni maça geçiyoruz. Oynat bakalım. Evet hocam, yeni rakibimiz geldi. Bakalım bu sefer nasıl bir rakip var kısmetimizde. Bu neymiş? King Slayer. Peki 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 baba. Sana da peki. Değişiklik şansımız ya da ihtiyacımız var mı? Kante'nin yerine Casemiro'yu alıyoruz. Pedri güzel işler yapmıştı ama ben şu an gerçekten De Bruyne oynatmak istiyorum. Mahrez aşağı bakıyormuş. Pedri'yi belki sol açık olarak alabilirim. İkinci yarı. Sol açıkta doksan altı oynuyormuş. Tamam. İkinci yarı Pedri'ye ihtiyacım olacak. Şimdilik rakibi yormak adına ne oldu? Vinicius'u aldık. Rakibin kadrosu ne? dört üç üç. Gayet güzel. Mük Romario ile içinden geç. Ayrıca şöyle bir durum var. PES yirmi birden bilenler, alfalar, gerçek oyuncular bilir ki Legend Romario eğer adam gibi oynatılırsa tutulmaz. Kimse tutamaz. Haberiniz olsun. Bunu alfalar bilir. Gerçek oyuncular bilir. Herkes bilmez. Bu da önemli bir bilgi. Bu Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan aldım bu bilgiyi. Haberiniz olsun.
Başlıyoruz. Gün intikam günü. Sayın Barça. Hatırlarsın. Pique'yi de emekli ettiniz. O da bilir. Jordi Alba da bilir. Tanır bizi. Kerem'in o şutu girseydi şu an, daha doğrusu Kerem orada şut çekmeyi tercih etseydi şu an farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. Barça. Ayrıca Barça United eşleşmiş yine ya. Son on altıda çok erken eşleşmişler. Ama bir yandan da çok iyi çünkü Fenerbahçe için bir tık kolaylık oldu. Bu güzel oldu abi. Yani gayet iyi, sevindim. Ülke puan lazım kardeşim. Fenerbahçe gitsin, şampiyon olsun. Hocam Muhammed Salah, Bernardo Silva indi. Arnold giriyor. İçeride Salah, Mbappe var. Arnold Maldini'yi geçmek istedi. Oo, ekranın gidişini gördün mü? Yukarıda şöyle güzel oldu. Ben beğendim. Ben de bunlara kanabilen bir insanım arkadaşlar. Seviyorum ya. Şimdi Beckenbauer. Oha, Messi geriye kadar geldi. Sırt dönük attı. Bunlar yani hepsi de geçecek diye bir kural yok değil mi arkadaşlar? Mesela gelip Giggs'e bir omuz falan koymayı bir düşünseniz. Hani mesela Ferguson niye oynuyor oğlum? Adam yaşlı lan. Bacağımın arasından geçecek de, oyun kasacak da, dudak uçuklatan vuracak da girecek. Neden? Çünkü it is Romario kardeşim. Söyledik bunu. Kastı. Bak yine kastı. Şöyle Muhammed Salah'ı gördü. Muhammed Salah kaldırdı. Mbappe aşıttı. Bir daha bu oyun top ben giderken kasarsa ağzını tükürürüm ha. Şimdi bak no problem. Sakinliğimizi koruyoruz baba. Rudik görüyorsunuz indirdi. Casemiro hocam. De Bruyne'i gördü. Vini'yi gördü. Vini'den Mbappe'ye. Mbappe Casemiro'ya. Bernardo burada Salah'ı gördü. İçeride beş kişiler. Casemiro. Kanka o nasıl kafa ya? Kafanı seveyim sen. Hocam Mbappe, De Gea. Üstün oynuyoruz, baskılı oynuyoruz ama skor bulmakta zorluk yaşıyoruz. Rudy, Bernardo Silva Arnold'u gördü. Arnold'dan Muhammed Salah'a doğru. Burada Maldini geldi aldı. Kimmich'ten alırız De Bruyne. Şimdi farklı bir atak başlayabilir. Vini bıraktı hocam. Vini yine aldı. Faul mü? Ya oyundaki her şey şu an ben atağa gitmeyeyim diye şey yapıyor, uğraşıyor. Mbappe, Campbell, Mbappe, De Bruyne. Abi <laughs> Bastoni De Bruyne'i gördü abi. Bernardo Silva, Muhammed Salah'ı gördü. Vini, Mbappe'yi gördü. Mbappe, Muhammed Salah vurdu bir bir. Oyuncunun belini kırdı. Harika paslaşma. Mükemmel tik taka adamlar oynuyor hacı. Tamam, bir bir yaptık. Hakkımız olanı aldık. Daha da hakkımız çok bizim şu an.
Baksana abi Romario'ya. Bastoni bıraktı Casemiro'ya. Casemiro Mbappe. De Bruyne'i gördü. De Bruyne Mbappe'ye. Mbappe Muhammed Salah'a. Burada bindiren Bernardo Silva var. Bernardo Silva. Şöyle Bernardo Silva be. Baba Bernardo Silva be. Campbell'ı kontrpiyede yakalamışım ben. Ters ayakta kalmış. Her türlü harcarım. Şimdi Casemiro baba. Ferguson. Neuer aldı abi. Çok güzel. Erkeğim benim. Oğlum takım dehşet oldu bu arada. Dizilişi de sevdim. Muhammed Salah. Hoş geldin Ebu Bekir Sıddık. Şöyle Robertson, Neuer vurdu abi direkt Mbappe'ye doğru. Beckenbauer. De Bruyne dönderdim ama ben o, illa ben yukarı atacağım, Vini atacağım dedi. Yine son saniyede rakip geliyor. Yine son saniyede atmaması gereken bir gol atıyor. İlk maçla gerçekten eşdeğer. Yine golü kim attı? Romario attı. Nasıl attı? Dudak uçuklatanla. Bu dudak uçuklatan sadece bizden bekliyor diye sorarlar adama ve ilk yarıda hemen bitiyor. Konami gerçekten bana dejavu yaşatıyorsun. Yani şu futbol, şu maç harcanma. Yine totalde sadece yirmi başarılı pası olan ve skoru hala beraberlikte götürebiliyor olan, momentumlara sırtını veren, oyunun kasmalarından beslenen, kaostan zevk alan bir rakip var. Ve bu rakip kim? Barcelona. Peki. Ferguson, hocam Arnold. Şöyle gördü Casemiro'yu. Casemiro hocam Mbappe. Mbappe'den Muhammed Salah'a. Bernardo Silva, Salah harika paslaşma. Muhammed Salah. Abi ben şut iptali yaptım. Bu anasını sattığımı niye kaydırıyorum? Taca çıktı. Emegara mısın lan sen? Tamam. Hayır Casemiro'ya. Tamam Arnold harikasın. Şöyle bıraktık abi Bastoni'ye. Bastoni. Gördü abi Bernardo Silva'yı. Silva. Hmm. Şimdi aldık abi Rudy. Casemiro'yu gördü. Casemiro Vini'nin önüne doğru oyuncu değişikliği artık gitmemiz şart. Vini aldı. Robertson, De Bruyne. Tamam, oyuncu değişikliğine gidebilir miyiz abi? Vinicius Junior'ı hala kullanabilirim ama orada bir Pedri enstantaneleri de dönebilir. Şimdi abi bak. Buraya aldık bunu. Haaland'ı aldık. Aşağı bakan kim var bu arada? Mahrez aşağı bakıyor. O zaman Foden oraya alsak. Şöyle yapacağım ya. Oyuncu rolleri doksan altı olsun bu. Pedri orada oynasın abi. Cancelo burada kaç oynar lan? yetmiş dörtmüş. Oynamıyormuş. Tamam böyle. Bu üç oyuncuyu aldık abi. Yani oraya sağ tarafı biraz daha canlandırdık. Solda De Bruyne'nin tekniği, Vinicius'un hızı bize iş yaptırır. Sağ tarafta da Foden'ın tekniğini kullanırsak Pedri'nin de kıvraklığıyla biz bu maça çökeriz. Tek derdimiz ne? Haaland'ın gol atabilmesi. Hocam başlıyorum. De Bruyne bıraktı Robertson'a. Robertson'dan hocam. O De Bruyne açtı ortayı.
Haaland onu atamıyorsan ne atacaksın? De Bruyne tarihin en iyi ortasını açtı ya. Onu nasıl atamadık? Kanka Arnold sen kullan. Hani benim elli gram pastırmam, pastırmam. Top attığın yere tüküreyim ben.
Number
Gerçekten top attığın yere tüküreyim kanka.
Number eight. The attendance for this match was seventy-two thousand three
Hocam Arnold, hocam Pedri, Pedri, De Bruyne indi aşağı. Şurada Casemiro Robertson'ı gördü. Offside var mı? O kadar ileri mi gitti lan Robertson? Kanka daha ne gidiyorsun ki? Daha ne gidiyorsun yani kanka? Lütfen biraz alan bilgisi be. Haaland! Erling! Haaland vurdu. Ah be, güzel güzel oturdu ayağımıza. Tamam. Bastırıyoruz. Hala tek kale oynuyoruz. Bir önceki maç gibi aynı. Geliyorum. Baba bak. Bak bu ortayı en iyi kim açar abi? Gel. Gel. Foden açıyor. Haaland vuruyor. Gol. Aha güzel, arkaya gitti. Bir tık arkaya gitti. De Bruyne. Ah be oğlum. Ah be De Bruyne. Senin ne işin var? Gerçi biz atağa çıkacakları ayarlamadık. Oraya Rüdiger'le Bastoni'yi koysam var ya şu an goldü. Ah hata yaptık. Hocam De Gea. Pedri baba. Tamam. Aldık abi. Aldık. Foden. Burada Haaland'ı gördü. Haaland Vinicius'u gördü. Vinicius De Bruyne. De Bruyne'den Vinicius'a. Kaldırdım. Haaland'ı önde kaldırdım. Şöyle tık diye vursun diye gene vuramadı ayaksız. Hocam rakip oyun durdurdu. Biz de değişiklik yapsak mı? Abi bir Cancelo bir Koulibaly var şu an elimizde. Hadi Cancelo'yu alalım, belki bir iş yapar. Abi De Bruyne çok yorulmuş. De Bruyne çok yorulmuş. Aşağı bakan Mahrez toparlar mı burayı? Şöyle yapsak. Şöyle. Abi şöyle yapacağız. Oyuncu rolleri gizli forvet yaptık bunu, tamam mı? Kante'yi de... Aa oyun değişik hakkım kalmadı. O zaman olmaz böyle. O zaman böyle oynayacağız mecbur. Mecbur böyle oynayacağız. Mahrez'in yani fazla sorumluluk alması gerekiyor. Cancelo'yu da aldık. Mahrez'in fazla sorumluluk alması lazım. Haaland haydi. Aha arkaya da gitti. Arkaya gitti. Foden!
Kevin De Bruyne.
Foden!
Coming on the field, number
Lan vallahi bu yürüyen cinsellik beni kanser ediyor.
number twenty,
Ama seviyorum. Arnold hocam Mahrez'i gördü.
Substitution.
Cancelo hocam. Mahrez. Pedri'yi gördü. Pedri de hocam Casemiro'ya. Casemiro Haaland'ı gördü. Haaland'dan Vinicius'a. Vinicius. Haaland durdu. <laughs> O da direkt, o da direkt. <laughs> Lan neler kaçırıyoruz ya. Vallahi billahi neler kaçırıyoruz. Tek kale oynuyoruz ya. Baba Haaland'ı çektik. Dakika yetmiş altı, süre eriyor. Gol atmak için her şeyi yaptık. Bütün silahlarımızı kullandık. Artık Bastoni'yi bile forvete getirmek istiyorum.
Al. Al. Bu abi bu. Yapacak bir şey yok artık. Hocam Casemiro geri diyoruz kimi? Şöyle aldık bak. Petri. Burada yeni gelen bir Foden var. Petri de hızlı hocam. Petri de koşar. Maldini ayak koyabilir miyiz Maldini'ye? Koyamadık. Kudüs. Hocam Maradona. Offside. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Böyle tamam. Tamam tamam tamam. Bir şey yok, bir şey yok. Geçti. Hocam Mahrez bıraktı Pedri'ye. Pedri'den hocam Foden'a. Mahrez indi aşağı Vini'ye. Vini gidiyor. Vini. Mahrez vurdu. Asla dışarıda. Pardon, defansa çarptı. Asla dışarıda değil. Lan iyiyiz, güzeliz. Ne kadar baskılı oynuyoruz. Hocam şöyle biraz geri doğru açtım. Arnold, Haaland, Haaland, Haaland. Haaland attı. Şampiyonluk geldi hocam. Erling Haaland. Şimdi baba Casemiro. Skor dört iki oldu. Dakika doksan. Top elimize geçerse bir tane daha atabiliriz aslında. Şöyle hocam Ronaldo Arnold'u gördü. Arnold atağa çıkmak için uzun attım. Yok, adam defansı yetişiyormuş abi. Bu da güzel. Bu da güzel. on numara oldu abi. on dört şuta dört şut. Sabahtan beri ne oyun oynadık be. Elimize kolumuza sağlık ama ya. Ben çok beğendim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.
Children's.